Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bir haftada TYT biyolojiyi fullemek. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Başlayalım. Biliyorsunuz ki TYT biyoloji için sorumlu olunan 7 ünite var. 7 miydi? Pardon, 6. 6 ünite. Bu kalem de yazmıyor. Favori kalemimi çıkarıyorum. Evet, şimdi başlayalım. Bir haftada ne yapacağız mesela? Pazartesi. Yaşam bilimi biyolojiden başlıyorum. Buna pazartesi günü 2 saat konu olarak, 2 saatte soru olarak çalışmanız yeterli. Salı günü hücre ünitesi. Buna da biraz uzun bir ünite, 3 saat çalışmanız yeterli. Çarşamba ne yapmalıyım? İşte bunu yapmalısın. Canlılar dünyası, sınıflandırma. Canlılar dünyası uzun bir ünite mi? Uzun, ne yapalım? 2 saat çalış işte. Üniteyi de kısaltamayız herhalde arkadaşlar. Her şey olacağına varır. Perşembe günü ne yapıyoruz diye soruyorsunuz. Hücre bölünmeleri, mayoz, mitoz. Bunlar da klişe oldu artık. Ama bir soru kesin geliyor. 2 saat. Cuma günü ne yapmalısın? Kalıtım. Kalıtımda çok fazla soru tipi var arkadaşlar. Ne kadar çözseniz sizin için o kadar iyi diyebilirim. Cumartesi. Ekoloji. 2 saat. Bitti arkadaşlar. Pazar günü de size hadi tatil veriyorum. Hadi yine iyisiniz. Tatil. Eminim bu tatil size 2 saatten daha kısa gelecektir. Neyse arkadaşlar, programımız bu kadar. Her hafta düzenli olarak yaparsanız YKS'ye hazırsınız. Yani bir hafta yapıp bırakmak yok. Başlığa bakıp aldanmayın diyorum. Biyoloji nankör bir ders. Bir hafta yapmazsan unutursun. Bir hafta hücre çalışma, mitokondri ne yapıyor unutursun yani. Ona göre çalışın. Hadi bye.